Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle ChatGPT denen bu botla, yapay zekayla nasıl para kazanabiliriz? Nasıl bu yardımcı botu para kazanmamıza yardımcı olacak bir şekilde kullanabiliriz? Bunu göstereceğim arkadaşlar. Bu ChatGPT denen yapay zeka arkadaşmışçasına yazışabiliyorsunuz. Yani mesela burada yazmış, kuantum fiziğini e, kolayca anlat yazmış mesela. E, bilgi edinmek için kullanabilirsiniz. Farklı e, olaylar için kullanabilirsiniz. Yani bizim yapacağımız olay burada para kazanmak olacak. Ee, hemen başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu ChatGPT olayına örnek gösterecek olursak şöyle bir örnek gösterebiliriz. Benim adım Yusuf bu arada. Ee, Türkçe de yazabilirsiniz, İngilizce de yazabilirsiniz. Sorun olmaz. Ama ben İngilizce yazmayı tercih ediyorum çünkü e, ana dili İngilizce olduğu için, o yüzden onların ana dilinde yazmak daha iyi olur. Bunu düşünüyorum. Evet, hemen başlayalım. Mesela yazalım. Write a song about money. Para hakkında bir şarkı yaz dedik. Gördüğünüz gibi tek tek harfi harfine güzelce yazıyor yani. Kafiyeli bu arada, bakabilirsiniz de, okuyup bakabilirsiniz. Şarkı yapmak isteyen yapabilir yani böyle bir uygulamayı kullanarak. Evet. Gördüğünüz gibi hala yazıyor ve bitirdi. Evet, bizim burada yapacağımız iş para kazanmak olacak. Dediğim gibi. Mesela bunu silebiliriz, silebilirsiniz şuradan. Tekrar açtık mesela. Birçok noktada para kazanabiliriz ama bizim kazanacağımız yer şöyle olacak. Mesela e-kitap yazdıracağız. Öyle diyeyim ben size. Bu e-kitap olayını şöyle yazabiliriz. İlk önce e-kitabımızın bir konusunu belirlememiz lazım. Yani ben bir düşünüyorum şöyle, ne olabilir ne olabilir. Yani tarif kitaplarından olabilir. E, kilo verme hakkında tarif kitapları olabilir. E, mesela yazalım. Kilo verme için bir tarif yaz dedik mesela. Hemen yaz, yazıyor. Hemen hala yazıyor. Arkadaşlar bu arada bu yazdığı şeyler internetin farklı bir yerlerinde bulamazsınız. Yani bu eşsiz benzersiz yazıyor. O yüzden onluk sıkıntı yok. Kopyalamış olmuyorsunuz yani. Evet, gördüğünüz gibi tek tek yazdı. Bunu, bunları uygulayarak kilo verdirici bir tarif tarife sahip olmuş oluyorsunuz. Evet, buradan Canva'ya geldik arkadaşlar bu arada. Kitab, kitabımızın kapağını vesaire yapacağız. E-book yazdık buraya mesela.
Evet arkadaşlar, mesela bunu seçtik diyelim. Bu şablonu özel, özelleştirin diyor. Hemen e, bu şablonu özelleştirelim. Mesela e, delicious food for yazalım, for. Arkadaşlar, burada her şeyi İngilizce yapmanız gerekiyor çünkü yabancılara bu kitapları satacağız, haberiniz olsun. Tek tek gösteriyorum yani neler yapacağınızı. Bunu farklı bir konuda yapabilirsiniz. Farklı bir e, konu başlığında yapabilirsiniz yani. For weight weight loss food recipes yazalım şuraya. Recipes. Nasıl biraz, bir dakika. Şöyle. Aynen. Bunları ayarlarsınız arkadaşlar. Yani gördünüz. Bizim şimdi burada para kazanacağımız konu. Bunu tek tek zaten yazacaksınız. Ee, tek tek yapıştıracaksınız. Ee, siz yaparsınız buraları artık. Zaten ben konuyu veriyorum, fikri veriyorum. Artık siz geliştireceksiniz arkadaşlar. Ee, bunu para kazanacağımız nokta, iki türlü para kazanacağız. Evet dostlar, buradan geliyorsunuz. Yani iki türlü para kazanacağız demiştik. Burada bir, e, ilk türlüsünü gösteriyorum arkadaşlar. Dostlar. E, burada Digistore denen bir siteye giriyorsunuz. Normalde bu affiliate link, affiliate marketing sitesi. Affiliate marketing sitesi dediğim şey. E, mesela bu tane ürünün linkini veriyor. Bu linki biz de insanlarla paylaş, paylaşarak e, bu paylaştığımız linki insanlardan biri satın alınca bizden biz de komisyon alıyoruz o linkten. İnsan, insanlar aldığı için. Normalde bunun, bu olayların babası, affiliate marketing'in babası Digistore değil, e, ClickBank'tır arkadaşlar. Ama o Türkiye'de olmadığı için oradan yapamıyoruz. O yüzden buradan devam ki artık yapacak bir şey yok. E, nasıl kaydolunur bunu gösteriyorum. Username, buraya sallayın arkadaşlar bir şeyler. İşte e-mail adres buraya, evet, buraya e-mail adresinizi yazdınız. Ee, tekrar yapıştırın arkadaşlar buraya. E-mail adresinizi tekrar yapıştırdınız buraya. Buraya e, parolanızı girdiniz. Evet.
Parolanızı girdikten sonra buraya e, erkek misiniz, kadın mısınız, bunu yapıştırıyorsunuz, koyuyorsunuz. E, first name, buraya isminizi yazın. Buralar zaten blurlu olacak. Bu bilgileri dolduracaksınız arkadaşlar. Ondan sonra buralara gireceksiniz işte adres, şirketi sallayın bir şeyler, sıkıntı olmaz. Kendi isminizi falan yazabilirsiniz. Sorun olmaz bunda. Zaten bunu doldurmak zorunda değilsiniz. Yazmasanız da olur yani. Şunları, şu üstünde yıldız olanları doldurmak zorundasınız arkadaşlar. Ondan sonra burada Register for Free tıkladığınızda sizi ana sayfaya atacak zaten. Ben şimdi giriş yapıp kendi hesabımdan oradan devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan gördüğünüz gibi Marketplace'e girdik. Marketplace'e girdiğinizde burada dediğim gibi offerlar çıkacak. Yani teklifler çıkacak. Buradan istediğiniz nişi seçebilirsiniz. Mesela bizim yazdığımız şey neydi? Weight loss. Weight loss nerede abi? Weight loss. Health and Fitness'te arkadaşlar. Health and, Health and Fitness'a geldiniz arkadaşlar. Burada mesela neymiş? Ultimate Keto Meal Plan. Ne diyor? Bu tam aradığımız şey. Burada zaten tam istediğimiz şey olduğu için tam istediğimiz şey olduğu için direkt bunu alıyoruz. Bunu buradan şöyle dediğim şey bu zaten buradan gerçekleşiyor. Mesela insan tıkladığında e, bunu sonuna kadar izleyecek.
Hi there.
Ondan sonra satış sitesine atacak. Mesela bunu kopyaladık. O ürünü satın alırsa biz de kazanmış oluruz yani. Kopyaladık. Short linkten kısaltacağız. Evet. Buradan mesela buradan bir metin ekleyelim. Ee, for more recipes dedik dedik. Ondan sonra şöyle bir ok yaptık. Ok yaptıktan sonra şunu tekrardan şöyle kopyaladım. Bizim U R L'ye yapıştırıyoruz arkadaşlar.
Evet, yapıştırdık. Siz bunu bütün sayfalara yapıştıracaksınız. Yapıştırdığınızda zaten kitabı okuyan kişi hep gördüğü için tıklayacak. Satın alırsa alacak arkadaşlar. Bu ilk para kazanma yöntemimiz. Bu zaten ikinci yöntem. İkinci yöntem olduğu için bu yani en son ek, ek olarak gelmiş olacak. Yani biz şuradan kazanacağız arkadaşlar. Şimdi Amazon'un bir tane bildiğiniz şu Amazon'un bir tane kitap satma sitesi var. Yani kendi insanların kendi çıkardığı kitabı yayınlayabiliyor yani. O yüzden bizde o Amazon Kindle diye geçiyor bu. Kindle hemen çıktı zaten. Gördüğünüz gibi. Kindle Books diye. Evet. Gördüğünüz gibi mesela bu altı dolara satmış. yetmiş bir bin tane de yıldız vereni var. Bunu hesapladığımızda mesela arkadaşlar yetmiş bir bin. Bu arada okuyan herkes de geri, geri dönüm vermiyor yani. Geri bildirim vermiyor. Ondan da daha fazla kazanıyor yani hesapladığımızdan yetmiş bir bin sekiz yüz çarpı altı diye hesapladım. Mesela bu dört yüz otuz otuz bin dolara kadar kazanmış yani. En az o kadar kazanmış diyebiliriz. Yani gördüğünüz gibi bayağı satan var. Gördüğünüz gibi. Biz de burada sadece bir P D F ile kazanabilme şansınız var, öyle diyeyim. Buradan nasıl kitapları yükleyeceğiz? Yaptığımız kitabı yükleyeceğiz. Kitabı yaptınız mı arkadaşlar? Mesela yaptınız. Bunları yazdınız buraya. Ee, bunları kapağını falan yaptınız. Ondan sonra buraya kitabı yüklemeye geldiniz. Şimdi kitabı nereden yükleyeceğiz? Aynen K D B. K D P'ymiş arkadaşlar. Evet. Ee, buradan girdik. Giriş yaptık. Evet. Burada mesela create dedik arkadaşlar. Kindle ebook. Bizim üreteceğimiz kitap bu. Buradan şifreye girdim. Kitabın e, başlığı, ondan sonra falan filan buraya yazdınız arkadaşlar. Ondan sonra P D F'i girdiniz mi? Zaten buraları farklı bir YouTube videosundan izleyerek yapabilirsiniz. Bu şekilde ChatGPT ile daha fazla para kazanma videoları gelsin istiyorsanız like ve yorum atabilirsiniz. Artık abone de olursanız sevinirim. Artık ya da olmazsınız. Yani size kalmış. Bu şekilde yani.